Efendim Esma?
Sıla, merak ediyorum. Arayıp bir haber ver diyorum ama dinleyen kim?
Ay kusura bakma Esma ya. Şu sıralar dersler falan çok yoğun.
Aklım sende vallahi. Nasılsın, neler yapıyorsun? Var mı yeni bir haber?
Ay sorma Esma. İşler o kadar çok karıştı ki.
Ne oldu? Kötü bir şey mi oldu yoksa?
Ben şimdi eve geldim. Seni sonra ararım, olur mu?
Tamam, ara muhakkak.
Tamam ararım. Tarık Bey?
Sana gelmiştim ben de. Biraz konuşalım mı?
Tabii buyurun.
Efendim baba.
Ha, Emre oğlum. Hastanemizin yeni ortağıyla tanışmaya gidiyorum. Hastaneye uğrayayım, seni de alayım, beraber gidelim mi?
Baba ben dışarıdayım. Önemli bir işim var. Sen benim yerime özür dilersin. Başka bir zaman telafi ederiz.
Hay Allah, gelseydin iyi olurdu. Ama gelemediğine göre mutlaka geçerli bir sebebin vardır oğlum.
Evet baba. Oldukça önemli bir işim var. Kolay gelsin sana.
Sıla, bu yaşananlar için gerçekten çok üzgünüm. Meltem adına da ona böyle bir fırsatı verdiğim için kendi adıma da senden özür dilerim.
Estağfurullah Tarık Bey. Özür ne demek? Yani en başından belli değil miydi zaten bu işlerin böyle olacağı?
Ne demek istiyorsun sen?
Yani aslında en az sizin kadar ben de suçluyum. Eğer benim Meltem Hanım'dan haberim olsa, formaliteden bile olsa asla evlenmezdim ben sizinle.
Sıla.
En başından yardım için bile olsa sizin bu teklifinizi kabul etmeyecektim. Kaderimdir deyip razı gelmem gerekiyordu. O zaman işler bu hale gelmeyecekti.
Hayır Sıla. Ne sen ne de ben yanlış olan hiçbir şey yapmadık, tamam mı? Benim yüzümden okuyamayacaktın sen. Ben de sana yardım ettim işte, hepsi bu. Sen de kendini kurtarmak için kabul ettin teklifimi. Bunda yanlış bir şey yok ki. Bu yüzden kimsenin sana kendini kötü hissettirmesine izin verme. Anlaştık mı?
Ama hissediyorum. Ne yapabilirim?
Tamam. Madem öyle.
Hay Allah. Arabada unuttum galiba. Bekle sen, geliyorum şimdi.